Roblox'umu geri ver ver ver. Önce Instagram sonra Roblox yasaklanınca olur mu bu iş? Aç lan Roblox'umu. Aç lan Roblox'umu. Aç lan Roblox'umu. Aç lan Roblox'umu. Bak döverim ha. Döverim he. yirmi üç Nisan'da bile açmadınız, öyle olmaz. Siz çok iğrenç insanlarsınız. Siz çok iğrenç insanlarsınız diye kapatıyorsunuz. Direkt yapsanız da şu şi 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 yapsanız da oli. Artık şarjım bile dayanamamış. yirmi üç Nisan olmuş bak. Hua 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 hua. Roblox'umu geri ver ver ver. Önce Instagram sonra Roblox. Yetti mi abi, yetti mi? Yetti mi abi, yetti mi? O zaman başkan olma. O zaman sana basmam. Ha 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 ha. Herkese söylerim, herkese yollarım. Lan aç Roblox'u lan. Aç, aç Roblox'u, aç, aç, aç Roblox'u.